Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte <clears throat> Roblox oynuyoruz. Roblox'ta arkadaşlar. Dur, onu düşünmedim. Ha, arkadaşlar şimdi hatırladım. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da e, sizin için kendi serverımı aldım arkadaşlar. Bu yüzden sizlerle... Oy, bu ne ya? Sonra roleplay yapıyordum da arkadaşlar. Bir dakika, daha oyun yüklenmemiş. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta biliyorsunuz <clears throat> birkaç gün önce, herhalde dün ya da dünden önce böyle bir güncelleme geldi arkadaşlar. Cadılar Bayramı güncellenmesi. Ona bakacağız arkadaşlar. Burada da buradaki bir dakika durmuyor ya nedense süre. F durmuyorsa tamam. Bir şey olmaz. Zaman yavaşlatıcı üç yaparım. Olur. Şimdi arkadaşlar ee, ilk önce bir arabalarımıza bakalım. Heh, evet arkadaşlar bakın bunlar şimdi bizim işimizi görecek arabalar. Bu. Ama şu an alamıyoruz. Bu, bu, bu. Bir de bu. Benim en sevdiğim arkadaşlar şu roketli insane olan. Ama onu açamayabiliriz çünkü o bayağı bir şey, bayağı zor. Bugünlük araba olarak bunu kullanacağız arkadaşlar. Tek kişiyim. O yüzden tek kişilik bir araba dedim. Şöyle siyah. Siz, sizce yorumlara yazın. Siyah mı kırmızı mı? Şimdilik ben maviye bakayım. Şimdilik ben ma ay yok. Ben şimdilik kırmızı kullanacağım arkadaşlar. Bu arada yorumlara en sevdiğin... Aa bakın şunlara ay. Özür dilerim arkadaşlar, bana mesaj geliyor da. Neyse arkadaşlar bakın. Slow down trick or treaters diyor burada. Ben bir videonun sonunda bunun açılımına bakarım arkadaşlar. Ya aslında İngilizcem var da anlayamadım bunu. Çeviriden sonra söylerim. Ee, şimdi ilk önce markete, zaten bu markete hiçbir şey gelmiyor ama bu markete bir şey geldi mi diye çok merak ettim. Dışarıdan şöyle bir baksak. Yok, gelmemiş.
Ya da şurada arkadaşlar nedense çok merak ettim. Bir dakika. Ha, hala yok. Eskiden hani burada bir gizli bölme vardı ya arkadaşlar. O yine gitmiş. Ya yok yani. Şimdi şuradan girelim. Bir evlere bakalım arkadaşlar. Bir ev gelmiş mi diye. Dur. Şöyle bir gireceğiz. Birazdan arkadaşlar Easter evlere de bakacağız. Şöyle bir baksam. Hah, bu mu? Hayır, evet arkadaşlar bu, bu, bu. Bu evimiz arkadaşlar. Ya bir eşya gelmiş mi diye bakamadık, özür. Şimdi bakıyoruz. Bir propslara gelmiş bir şey olabilir. Propslara bakalım. Hmm, box. Ah! Böyle bir şey gelmiş. Başka. Bir de bu gelmiş. Bakalım arkadaşlar bu ne mesela? Koyabiliyoruz. Bu ne ki? Üstüne tıklanınca bir şey oluyor mu? Yok. Arkadaşlar bu çamaşır makinesinden hani herhalde bunlar üstlerindekiler kıyafet. Çamaşır makinesinden çıkınca hani bir yere koyulur ya. O, o diye biliyorum herhalde. Bu, aa bu ne? Buna bassam ne olur? Buna bassam ne olur? Aa, bir şey diyor, bir dakika. İnşallah şeyde de gözüküyordur. Videoda aa. Arkadaşlar çok özür dilerim onlardan. Bakın.
Trick or treat, trick or treat, trick or treat.
Trick or treat diyor.
Trick or treat.
Trick or treat diyor.
Trick or treat.
Trick or treat.
Trick or treat.
Ben bunu çok sevdim, bu ikiye bakın.
Trick or treat.
Ben de yapayım mı? Trick or treat. Trick or treat. Neyse propslarımıza da bakalım. İnşallah güzel bir şey gelmiştir.
Aa. Bebek eşyaları gelmiş. Neyse güzel. Roleplay'da falan bebe bebek eşyaları gelmiş. Güzel, tamam. Ama yani Cadılar Bayramı'na göre mesela bu ne mesela? Ya da o bebek eşyaları neydi? Bak en azından bu güzel bir şey olmuş gibi. İnşallah güzel bir şeydir. Şunları propslardan koymuş herhalde. İnşallah güzel bir evdir. Alt katına baksa. Oo! Evin alt katı var. Bodrum katı. Bakın arkadaşlar. Şuraya işte kıyafetlerinizi koyuyorsunuz. Buradan alıyorsunuz herhalde bu. Da arkadaşlar şuraya. Oo, bura herhalde Brookhaven'da ilk defa böyle bir soba görüyorum. Ah. <gasps> Ne? <gasps> Arkadaşlar. Gizli bölme buldum. <laughs> Bakın göstereyim. Nereden çıkılıyor? Bir daha çıkılmıyor herhalde. Gizli bölme buldum. Woohoo! Bakın buraya gizli bir böyle şey yapıyorsunuz. Bir tane şunu. Neyse bu ne ki? Şu ışıklar koyuyorsunuz. Bunların hiç mi bir işe yaramıyor? Neyse arkadaşlar işte ışıklar koyup aslında güzel olabilir buraya. Bakın. Bunları falan koyup güzel yapabilir. Olabilir. Ya gizli bölme buldum. Arkadaşlar bir dakika. En baştan göstereyim. Bakın bu ev bu arada ev premium muydu hatırlamıyorum ki, bir dakika. Sileyim bakayım. Yok arkadaşlar premiumlu falan değil. Şöyle giriyoruz. Bir dakika. Buradan giriyoruz. Şurada merdivenin altında alt kat var. Bu alt katı giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bakın bu alt kattan girdikten sonra bu oda değil. Yana kayıyorsunuz. Bu oda da değil. Buradan da yana kayıyorsunuz. Burada sobayı açınca mı oldu ki? Yo.
Bakın arkadaşlar. Bu soba gibi şeyin yaksanız da olur, yakmasanız da olur. Şuraya atlıyorsunuz. Sonra düz ilerliyorsunuz, buraya geliyor. Çok iyi ya. Çok güzelmiş. Yanlışlıkla gizli bölme ilk defa buldum. Neyse şu odalarımıza da bakalım. Bu odalarda bir şey yok. Keşke böyle bir cam olsaydı odalarda ama alt kattayız işte. Böyle toprağa gözüken bir cam, o topraktan da dışarıya çıkınca böyle değişik bir dünyaya açılsaydı çok iyi olurdu da Brookhaven onları eklemez. Şimdi şu kapımızı da açalım. Aa! <gasps> Arkadaşlar! Ama maalesef arkadaşlar bunlar premiumlu. Mesela hani havuz yaptırabiliyorsunuz ya eve. Mesela havuzu herhalde gözükmüyor. Ha, şu önde olabilir. Bazen havuzlar önde oluyor. Havuz çıkıyor mu? Yok, çıkmıyor. Neyse. Buradan arkadaşlar premiumlu olması... Aa, şurada mı havuz ki? Yok, havuz bence hiç yok. Şuraya da bir bakalım. Evet, yok. Neyse arkadaşlar çok güzel oldu bu. Öbürlerinde de deneye, deneyelim. Aa, bir dakika. Tahmin ettiğim şey alabiliyoruz. Mısır da oldu. Tamam. Park da çok güzelmiş. Jacuzzi. Zaten bu değişik bir özelliği var mı? Yoksa yine aynı jacuzzi. Evet, aynı jacuzzilerdenmiş. Bir dakika. Bu burada var mıydı? Bu jacuzziyi çağırınca mı oldu ki? Evet. Jacuzziyi çağırınca oraya mangal da geliyor. Bakın. Bir dakika. Bakın buraya mangal da kendisi geliyor. Parkta da mangal yok herhalde. Evet, parkta falan da mangal yok. Burada da mangal yok. Sonuncu lan. Sonuncudaki hamağa da bak bir bakalım. Ve çok güzel, çok tatlı bir evmiş arkadaşlar. Burada kum havuzu vardı. Kum havuzu şunda mı oluşuyor? Evet, bakın parkta kum havuzu oluşuyor. Bunda ne oluşuyor? <gasps> Yok artık. Ben bunu görmedim. Bal kabağı. Alabiliyorsunuz elinize. Oha. Bir Game Pass falan mı geldi? Yok. Jacuzzi'de he, zaten şu he, buraya iki tane şezlong geliyor. Sonunda da ağaçlar, hamaklar. Tamam mı? Çok güzel bir evmiş.
Neyse üç kata da bakıp videoyu... Ha yok. Bu video yarım saat falan olabilir arkadaşlar. Aa, propslardan almışlar. Çok güzel. Tuvalet burada. Banyo açık. Duş alırken böyle pencereden bakacaklar. Oha, ilk defa böyle bir yatak görüyorum. Yani Brookhaven'da. Çok güzel. Yatılıyor mu? Ah. Neyse şöyle yap. Öldürüldü mü? Oh, böyle şeyler mi geldi Brookhaven'a? Ha evet, hatırladım hatırladım. Şimdi hatırladım, evet. Spam'da şöyle bir şeydi. Ha evet hatırladım. Şimdi hatırladım. Boks da böyle boks savaşı gibi. Bakın boks savaşı yapıyor. Boks savaşı yapılıyor böyle vuruluyorsun. Çok güzelmiş. Q'ya basınca. Eskiden şurada Q'ya basınca oluyordu. Neyse arkadaşlar böyle bir evmiş. Gizli bölmeyi de bulmuş olduk. Şimdi geldik güzel şeylere. Şimdi arabamıza binelim. Bir şey fark ettim. Bunlarda Cadılar Bayramı'na özel bir şey geldi mi? Buraya hiçbir şey gelmiyor. Tek güzel şey bu. Bir güzel şey gelirse arkadaşlar sadece zaten bu kaldı. Sadece bu pes kaldı. Onu da belki alabilirim. Neyse arkadaşlar şimdi hmm, güzel olmuş ya şu. Şimdi buradan geliyoruz. Bir dakika nereydi? Ha tamam. Çok döndük. Neyse şuraya park edeyim. Şimdi hoverboard zamanı arkadaşlar. Insane'den başlayayım. <laughs> Easy'den başlıyoruz. Kaç tane? on iki tane bulmamızı istiyor. Siz de benden bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada. Ay. Burada. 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 Easy kolay arkadaşlar. Basit yani, çok basit. dokuz.
Sonuncusunu bulamıyormuşum. Heh, sonuncusu da hoverboardsuz alayım onu da. Aldım. Aa, bu güzelmiş. Bakın. Ses geldi ama sesi kısmayı unutmuşum. Güzel bir araç kilidi açıldı. Yani güzel dediğim yani. Bakalım. Evet. Bakın bunu çağırabiliyoruz artık. Üstünde şeyi alabiliyor. Aa, üstüne oturabiliyorsun. Çok güzel. Güzelmiş ama <gasps> bir şey gördüm. Bir dakika. U F O doğru ya. Her Cadılar Bayramı'nda oraya U F O geliyor. U F O'yu çok merak ediyorum. U F O. Normal U F O'ymuş ya. Değiştirmemişler. Neyse. Şimdi arkadaşlar birazcık daha zor olacak. Medium'a giriyoruz. Arkadaşlar eskiden Insane yoktu. Extreme vardı. Ama artık Insane'i de eklemişler. Medium'dayız. yirmi tane bulmamızı istiyor. Biri burada. Diğeri ah, alamadım ya. Ya alınmıyor. Arkadaşlar ben onu, onu alıp geleyim. Arkadaşlar yaklaşık beş dakikadır bunu uğraşıyorum. Sonra aklıma geldi ben niye merdiven kullanmıyorum diye. Aldık. iki oldu. üç. Şurada bir tane var. Bir de şurada vardı arkadaşlar. Şurada. beş olacak. beş. Medium da birazcık kolay. Ama o insane'e geldiğimizde acaba ne yapacağım? Şöyle. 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 Başka. Heh, şurada dalmışım. Şurada. Şurada da var. Şurası. Bir de burada var. Şurada da var. Ay alamadım.
Arkadaşlar ben nedense burayı hiç kullanmadım. Burası neresi hala anlamadım. Elektrikli arabalara şey diye biliyorum ama. Mesela şuradan Tesla çağırıyor. Bu aynaya benziyor bu arada. Mesela şuraya şöyle park etsek. Aa evet. Neyse bu burada şarj olsun. Biz de bulmaya devam edelim. Heh, şurada var. Şurada var mı? Şöyle bakalım. Siz bulduysanız bu arada like atın. Son beş tane şura, heh, şuralarda üç. Oo, bayağı varmış buralarda ya. üç tane var. Bu üç tane alınca son iki tane kalıyor. Şurada bir tane gördüm. Son bir tane. Son bir tane ama nerede? Ben üç saattir bu hoverboard'u kırk yirmi beşle mi kullanıyorum ya? Heh, sonunda bir hızlı görüyormuş. Şurada bence. O kadar da uzakta koyamaz medium'u. O yüzden anlamadım nerede. Gerçekten şimdi bir saat sonuncusunu bulacağız ya. Heh, şuradaymış ya. Medium'u da tamamladık. Şimdi hard. Şimdi öbür arabamıza da bir bakalım. Binme, binmeyeceğim arkadaşlar. Insane'e geçelim mi direkt? Geçelim, kaç tane var diye bir merak. Oo. Bir şey diyeceğim, otuz beş tane var. Medium bile yirmi idi. on beş şey. Hard. Hard kaç? Ya Insane'e tıklayınca artık Insane'i yapmak zorundayız herhalde. Uf, hadi yaparız.
Arkadaşlar ya ben bulamadım. Videoyu bir durdurup bir bakayım. Arkadaşlar hiçbir yerde yok. Yani şuranın havuzunda bile olur. Olabilir. O kadar şey ki. Güzel. Arkadaşlar bu videoyu kapatacağım artık, bulamadım. Bu videonun da sonuna geliyoruz ve bay bay.